Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <laughs> beraber Türkiye 2. Dünya Savaşı 3. bölüm part 2 çekecektik. Yani finalini çekecektik. Ama arkadaşlar vazgeçtim. Direkt birinci partta onu bitirdim. Yarın güzel bir seriye başlayacağız. Almanya 2. Dünya Savaşı Almanya serisine başlayacağız. Gerçekten o seride bir sürü şey yapmayı planlıyorum. Ailesi falan devirmeyi, genişlemeyi planlıyorum. Bugün sizlere nasıl kasmadan oynanır onu öğreteceğim. Arkadaşlar ana menü ekranına giriyorsunuz. Karşınız ben ayarladığım için Settings basıyorsunuz arkadaşlar. Bu muydu? Hayır. Bu değildi arkadaşlar. Bir dakika bulacağım. Uyusa. Evet. Ölçeği 1'e alıyorsunuz bak. Bunu çoğu insan yapmıyor. Kötü falan gözüktüğü için. Ama bunu siz 1'e alacaksınız. Çıkacaksınız. Evet, böyle yukarıdan falan iğrenç gözüküyor biliyorum böyle. Askerler falan şehirlerden büyük falan filan iyi böyle. İnsan oynaması gelmiyor. Ama gelip arkadaşlar buna basıp Province Alpa ve şu sıcakla şeyini fulluyorsunuz. Sonrasında bunun gibi bir şey oluyor. Bana hayır, orası değildi. Load game diyelim. Ne açalım ki? Neyse şunu açalım. Orada isimler İngilizce yazmıyor ama boş verin. Sovyetler Birliği falan yazıyor. Bakayım arkadaşlar. Böyle daha hızlı olmuş oluyor. Normalde de benimki daha yavaştı. Bir dakika. Bunda sanırım ölçek falan şey olmuş. Hemen bir dakika arkadaşlar. Diğer Almanya serime bir şey yapayım. Evet bakın arkadaşlar. Burada hızlıca yapabiliyorum. İnşallah bu bilgi sizin işinize yaramıştır. Hepinize çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.